Rüzgar, nasıl? Rüzgar, neredeyiz?
Kartepe.
Rüzgar, neredeyiz oğlum sen söyle.
Gölyaka Düz Kardüz arasındayız.
Kardüz Yaylası'ndayız. Şöyle aşağılara doğru gidelim mi?
Gidelim.
Tamam, hadi gidelim bakalım. Şu ağaçların gidelim. O tarafa doğru geleyim mi Rüzgar?
Gel.
Geliyorum. Serin değil mi?
Evet, bayağı esiyor.
Bak şu bulut rüzgarla birlikte dağılıyor. Evet oğlum, Rüzgar'la birlikte geldik. Kardüz Yaylası'nı geziyoruz. Böyle alışılmadık, insanların çok fazla girmediği yerleri geziyoruz. <laughs> Bizi takip edin Rüzgar yolunu. Beğeni atmayı unutmayın. Size zahmet, seviniriz. Bir emek var. Teşekkür ediyoruz şimdiden herkese. Rüzgar bayağı bulutlar çıktı. Sis bastı iyice. Hava serinlemeye başladı. Bence kaçalım. Tam karşımıza bulutlardan gözükmüyor. Abant'ın olduğu yer. Çok güzel bir hava var. Biraz daha güzel bir zemine gidelim. Ermeni mezarlığıymış burası. Görüyor musun bulutlar nasıl gidiyor bak.
Hı.
Çok iyi değil mi? Burada hava ne kadar güneşli gibi gözükse de o kadar serin ki. Çok soğuk yani, insan üşüyor. Üstüne ceket meket bile alabilir yani insan, değil mi? Üşüdü mü Rüzgar?
Evet, çok soğuk.
Şöyle göstereyim tekrar.
Bulutlar birazdan aşağı inecek. İsterseniz kalalım.
Saat 8 oldu. Biz de eve geldik. Bayağı yorulduk. Tekrar görüşürüz inşallah. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın.